Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda güzeller güzeli Mihre'den daha bir yeni video paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.